Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, hepinize merhabalar. Evet, bu hafta itibariyle sekiz Haziran haftasında sizi neler bekliyor? Gökyüzü gündeminizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, haftalık videoda da belirttiğim gibi, haftalık yorumlarda da belirttiğim gibi bu hafta itibariyle biraz kafalarımız karışık. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz ki beş Haziran'da çok güçlü bir dolunay yaşadık, bir ay tutulması yaşadık. Dolayısıyla bu ay tutulmasının devamı niteliğinde bir hafta yaşayacağız. O yüzden de kafa karışıklığımız devam edecek biraz daha. Evet, gelelim e, bu haftanın etkilerine. on bir Haziran Perşembe itibariyle Güneş ve Neptün arasındaki olumsuz açı kesinleşiyor. Dolayısıyla bu açının birkaç gün öncesi ve sonrasında aslında içinizdeki o e, karmaşa birazcık daha artabilir. Yön duygunuzu kaybedebilirsiniz. Yön dediğim hani içsel olarak yön duygunuzu kaybedebilirsiniz. Zihniniz tabii ki çok aktif olacaktır. Bu, bu noktada rüyalarınıza çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çünkü haberci rüyalar görebilirsiniz aslına bakarsanız. Ve tabii ki Güneş sizin e, ikinci eviniz, yani parayı ve kendi değerinizi temsil eden evde yer, yer aldığından dolayı kendi değerinizle ilgili karmaşaya düşebilirsiniz. Değersizlik hissiyatınız artabilir. Buna çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Keza parasal konularda endişeli bir dönem olabilir sizin için. Lütfen kimseyle hem kendi değeriniz için hem de fikirleriniz için bu dönem tartışmaya girmeyin lütfen bu hafta itibariyle. Çünkü bunun için hiç uygun bir hafta olmayacaktır. Biraz daha kendi içinize dönmek, kendi içinizde aslında bir şeyleri sorgulamak çok daha iyi olacaktır. O yüzden bunu tavsiye ederim size de. Aynı zamanda e, Güneş on ikinci evinizde ilerlediğinden dolayı bağımlılıklarınıza yönelmeniz söz konusu olabilir. Orada çünkü bir yön kaybı olacağından dolayı e, bunun farkına varmakta zorlanabilirsiniz. Bir şeylerden kaçmak için, bir duygunuzdan kaçmak için yemeğe, içmeye verebilirsiniz kendinizi. Çünkü ikinci ev aynı zamanda ağzımızı da temsil eder. Yediklerimizdir de aynı zamanda. O yüzden e, bunlara çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle kilo alma ile ilgili bir e, durumunuz varsa bu hafta bunu dengelemenizi iyi tavsiye ederim size. Gelelim e, yine aynı gün Perşembe günü Venüs ve Şiron arasında bir olumlu açı gerçekleşecek. Bu açıyla birlikte işte kendi içinizde bakmanız gereken, sorgulamanız gereken şeyler varsa bunlara bakıp sorgulamak için çok uygun bir zaman olacaktır. E, içinizden aslında bu noktada biraz daha e, besleneceksiniz. Bu noktada biraz daha içinizden e, aydınlanacaksınız. O yüzden içinize dönmek, ruhsal çalışmalar yapmak, kendi kendinize hayatınızın muhasebesini yapmak için çok uygun bir gün olacaktır. Evet, gelelim on üç Haziran Cumartesi'ne. Mars ve Neptün arasında bir olum, e, kavuşum gerçekleşecek. Dolayısıyla bu kavuşum sizin e, dokuzuncu evinizde, yani hayata bakışınızı temsil eden evde, aynı zamanda e, fikirlerinizi, inançlarınızı temsil eden evde gerçekleşecek. Eğer yurt dışı ile ilgili çalışmalar yapıyorsanız ya da yurt dışı bağlantılı bir şirkette çalışıyorsanız bununla alakalı da yine sıkıntılar, belirsizlikler söz konusu olabilir. Çünkü Mars sizin aynı zamanda e, kariyer evinizde yönetiyor. Dolayısıyla kariyerinizle ilgili konularda da bir takım karmaşalar yaşanabilir, belirsizlikler yaşanabilir. O yüzden bu hafta lütfen bir şeyleri belli etmeye çalışmak, onun üzerine gitmek için çok uygun olmayacaktır. Lütfen kimseyle e, <clears throat> hayatınızla ilgili, işte inançlarla ilgili e, ya da hayata bakış açısıyla ilgili konularda çok da mücadeleye girmeyin. Bu açıyı en iyi kullanabilecek olan aslında burçlardan bir tanesi de sizsiniz. Çünkü dokuzuncu ev sizin yükseleninize olumlu açı yaptığından dolayı hayata olan bakış açınızı şifalandırmak için, farklı bakış açılarını deneyimlemek için, kişisel ya da ruhsal gelişiminiz için adım atmak için çok uygun bir zaman olacaktır. Bunu lütfen doğru değerlendirmenizi tavsiye ederim. Diğer türlüsü sadece size zarar getirecektir. Ve tabii ki Mars aynı zamanda sizin beşinci evinizi, yani aşk evinizde yönettiğinden dolayı bu konuyla ilgili de romantik bir e, <clears throat> durum oluşabilir aslına bakarsanız. Eğer partnerinizle aranızda bir e, problem varsa bununla ilgili daha kabullenici olmak, daha e, belki o e, kabullenicilikle sorunları çözmek konusunda da yine şanslı bir e, zaman olabilir sizin açınızdan. Dediğim gibi bu açıyı, Mars-Neptün açısını en olumlu kullanacak burçlardan bir tanesi sizsiniz. O yüzden e, umuyorum şifalı yönüyle kullanırsınız. Kişisel gelişiminiz ya da ruhsal gelişiminiz için değerlendirmenizi tavsiye ediyorum bu açıyı. Bol bol ruhsal çalışma yapabilirsiniz. Cumartesi gününden bir, bir, birkaç gün önce, birkaç gün sonra ya da o gün boyunca e, bunu gerçekleştirebilirsiniz. Evet, size anlatacaklarım bu kadar. Umuyorum çok güzel bir hafta olur sizin için. Bolluk, bereket, şans, mutluluk sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.